<laughs> Şimdi bakalım bakalım. E açmadım bilerek W ile başladım. Hoppa. beş tane falan koyabiliyordum diye hatırlıyorum. Ölürsün ha, dikkat et. Sen hemen bir seri base at. Güzel. Güzel. İlk kanı aldığın güzel oldu. Hemen item al. İlk kana. Aha. Adamın gelişine bak. Ölmeyeyim lan. Kalkan at bana. Var mı? Ha tamam.
Bu açık değil.
Tamam tamam. Tamam tamam. Şey yaptım. Eyvah. Bu sefer öldük lan. Stun attım ha ona. Sularım vuruyor. Çok iyi. İki tane asist aldım. Kill alamadım ama. Şimdi E de açıldı benim. Süper. Aynen. Güzel. Daha bunlar bizi yenemezler. Yani çok acayip yerlere bir atıp atıp bir şeyler yaparlarsa bilemem de. Ama oraya girmeseydin. Dikkat et ha, böyle döver seni o. Gel gel oyna. Tutuşturu da attım, bir ihtimal ölür. Böyle sürekli dürtmemiz lazım. Onun menziline sakın girme ha. Girersen sıkıntı. Çık çık geri çık azıcık. Of güzel stun. Oy. Oy oy oy.
Ya minyon gibi.
Ay anasını. Minyon da benim tuzağımı bozdu.
Ya minyon öldüm ya. Ha? Bir tane atarsan ölür.
Yok ölmedi. Bir hemen seri base atıp geleyim. Item almış olurum. Dikkat et. Bak burada adam var ha.
W çok sabitleme saniye olursa eğer ki W atacağım.
Oluyor mu bilmiyorum. Öğrenirsin.
Aa ulti. Aa, oluyor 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 oluyor. Böyle on salise geliyor.
Hemen taretlerime doğru kayarsın onlara. Hoppa, dürttüm onu. Dikkat et, çok fazla girme içlerine.
Kalkan çok.
Aha. Ah. Bir saklanıp gideyim bakalım.
Böyle şey atardım.
Tamam, birini aldım. Diğerini de alır mıyım? Oy. Aldım. Bir bot da alayım da.
Oynuyorsun.
Ya ben Shaco'yla şeyi oynuyorum. Fiddle, Tahm Kench. Ya değişik karakterler oynuyorum. Bak buraya adam geliyor. Git geri.
Aa. Ha? Riley alayım.
Altı oldum ama bakayım. Ulti atıyor mu? Atmıyor.
Alayım. Çıkamaz.
Olur. İyi olur hatta. Dur ben de geleyim. Bekle.
Tam minyon gibi.
Oo, ejder de aldılar. Bak, takıma bak. Minyonları burada kesek.
Aa ölme. Hadi öldün. Hayır ya.
Bence burada duralım. Şey bittirelim.
Olur. Benim ulti var bu arada. Böyle çimene doğru kaçarız ondan. Aa bak geliyorlar.
Ha, geç.
Totemin varsa at ha. Lan burayı görüyorlarmış ha.
Lan.
Ha? Ölmedi mi lan? Aa ben öldü diye saldım onu.
Anla. Tık.
Dikkat et. Oynayamazlar oraya. Tutuşturum var.
Çok bozuk karma ya.
Bak buna.
Bak şimdi adam bir gelecek tek. Tık. Attım hasarı gördüm.
Ben de attım da kule bana niye tık diye hemen karşılık verdi anlamadım.
Ha öldü. Hadi.
Biraz. Böyle seri oynayamaz buraya. Giremezsin. Koçum. Kuleyi yıkma bu arada. Minyonları keselim. Bu arada canımı görüyorsun değil mi? Bir saattir. <laughs> Gerçi sen de aynı durumdasın da. Ben senden
Ben bunlar nerede bu? Bu niye bu kadar tek?
ben bir base atayım. Item'ım bitti. Leander alayım. Yanarak ölsünler bari. Geleceğim oraya. Tekrar geleceğim. Bence sen base at. Atma atma boş ver.
Tam alacağım o.
Ha. Tamam.
Draven sinir oldu, başka lane'e gitti.
Hmm. Yok.
Bir tane tarayıcı alsana. Şu çimeni temizleyelim.
Ben bir altmış kabaset al. Atınca
Ben de abaset aldım da. Aa ben yoldan geçerken stun atıyorum lan onlara. Hasar atıyorum bu arada. Bayağı. Buraya koydum ya bak canı gitti gördün mü? Bir yüzde on canı falan gitmiş. Geliyorum sana doğru. Bana doğru gel. Oha. Attığı stun'ı gördün mü?
yavaş.
Fena vurdu ha herif. Biraz başka yerlere salça olayım. Diğer yerleri kastırmamışlardır inşallah diyecektim.
Daire sıkıntı.
Bak adama stun attım bu arada gene. Ya bir de biraz midi perişan edelim. Aa, direkt kule taretime döndü. Gel Draven'a, Draven'a. Maviyi de alalım. Topa çıksana. Kuleyi almasın. Koy base'i sen. <laughs> O da habaset almış. Ben de habaset aldım. Geleceğim şimdi ben topa. Geliyorum ağzın içine doğru onun.
Daire çok kastırmış.
Aa, yanmaya öldüm. Evet bir tık kasmış fazla vurdu. O da yanma kasıyor değil mi? Aynen. Hasarı kasmış. Malphite tek atıyor. Malphite'i ben alacaktım da. Ben Shaco'yu son dedim Shaco. Bak. Maokai ile bak bak.
Daire alayım.
Maokai ile var ya anasını ağlatırlar. Ha? Anlayamadım.
Olur. Böceği de keseriz bir ara.
Bak.
Ejderi almalıyız ha. Gel.
Aa artık
Olur. Ejderi alalım diyorum. Takım gelmiyor. Buralara şey koyuyorum sürekli. Gelemesinler diye.
adama verdim kalkan. Bin kalkan veriyor. Bak Can abi gel bak ya.
Çok iyi. Ha, görüyorum. <laughs> Dikkat et ha. Pasif kalkanım kullanıldı şimdi. Aynen.
Rabadon.
Ben Rabadon'a çıkacağım ya. Zaten öndeyiz ya. Daha deli dehşet hasar vuralım. Uf. <laughs> Ultim patladı ya.
Hayır ilk defa win alıyoruz.
Gel botu açalım gel.
Evet. Bir maçtan
Ben almıştım zaten ya. Bir defa.
kaç vuruş.
<laughs> Ultiyi patlattırıyorum içlerinde.
Bak sen ulti aç, ben sana hız vereyim. Sen ulti.
Çıkman lazım.
Ben ulti yaptım. B'yi saymadı.
Katil ediyorum onları da. Ha, sürekli atıyorum, sürekli atıyorum. Mesela bir yere ışınlanmaya çalışıyorlar ya, sürekli taretlerimden geçiyorlar. Aha beni tutturdu lan. Şansa bak.
Baba Piro. Oha adam yedi yüz. Aa, senin W'dan dolayı adam yedi.
<laughs> Ben item almıyorum bu arada.
Thresh senin
Item alıp geleyim, dur bekle.
Thresh senin bir tane W'ya değdi. Ondan sonra Q'yu attım böyle. Adam öldü. Bak bu da öldü.
Adam yanıyor büyük ihtimal. Ölür o. Ölmedi.
Ben bir de bir de Zhonya alıp geliyorum.
Ah keşke E'ye bassaydım ya. Bakacağım bekledim. Ya skill'ler çok hızlı.
Hmm.
Şey olmuyor. Yapamıyor.
Valla ben yapıyorum. <laughs> Bilmiyorum sen.
Yani senin skill'ler bayağı hızlı geliyor. Bak benim bir saniye olması gelmeden alevimi alsa. Adam direkt patlattı. Evet şu an ikinci bin iki yüz falan vuruyor.
Lan taretlerim taretlerimi kırıyor oçlar. <laughs> Vallahi billahi.
Bana neyden zırh? Ama benim taban zırhım niye ucuz?
Ejder almışızdır.
Hadi ona bir patla.
Burada. Gelme üstüme.
Maokai olacak var ya çok güzel.
Ah be, yanma hasarını ölmedi. Zhonya'mı alayım bir de ayakkabımı. Ayakkabı yerine başka bir şey alayım.
Biraz topu.
Ha, ejderi alıyor bir de. Of. Mükemmel. Bu ejder de çok iyi oldu. Sürekli hasarımız var.
Adamlar özür. Adam,
Çıkamadılar ki oğlum. Bir ara ben bir- sırf base'de tuttum adamları. Görmedin mi?
bak adamlar hiç kule alamamış.
Bir şey değil mi? Sen benim yanımda oyna.
Alamamış.
Hiç kule alamamışlar mı lan hakikaten?
Vade alamamış.
Oo.
Bir tane ejder almışlar sadece o kadar.
O ejderi de aldıkları iyi olmuş bizim için.
Sadakamız,
Z- Dağdan sonra full ejder almışız çünkü. Ateş ejderi. Bizim için çok.
sadakamız o.
Sen benim yanımda oyna. Benim ara, yani hem kendine hem bana kalkan at.
Yaşamaz.
Adamları gene base'e sıkıştıralım. Gel. Benim yanımda oyna. Minyonları ittirelim. At.
Kaç vuruyor? Aa, bo görmedin o. Şu an e, ulti
Burayı açalım da büyük minyonlar gelsin.
bak. Oh.
Geliyorum ona.
<laughs> Çok iyi. E. Aa tutturamadım.
Yardım lazım ha.
Bana bir şey sürekli vurup duruyor.
Hayır çok.
Değil de kalkanını atman lazımdı kendine doğru.
Ben şimdi bozuk karma build yapardım da. Habaseti satsam. Habaset diye.
<laughs> Sürekli stun yiyorlar. Draven akıllılık etti. Arkamıza ışınlanmaya çalıştı ama ben arkaya da bırakmıştım. Bombamdan. Bunlar artık bomba diyorum ya. Adamların içine girdim bitiyor iş.
Panik atsaydı var ya ağzımıza.
Artık oğlum oyun ne evreye geldi görmüyor musun? Kasma yani kasmama gibi bir ihtimali yok. Yani herkes kastı.
Adam girip yaklaşamıyor ki, yaklaşsa.
Sürekli base atıyorlar var ya, sürekli base atmasalar ben hiç base atmıyorum mesela.
Direkt tek atacak.
Sürekli base attıkları için yanları full geliyorlar. Da ben öyle zevk alıyorum şu an. Adamlar sıkışsın base'e. E şurada fight atsak var ya, yemin ediyorum yüz kere kesmiştik onlara.
beşe yirmi beş. Bak. Ha baron.
Gel Baron alak. Bak şimdi mesela buraya gelsinler bakalım gelebilecekler mi? Dediğim olay o.
Şu an sadece barona M sekiz yüz geliyorum yanına.
üç K param var lan. Dur parayı harcayayım geleyim. Hızlı base atıyoruz ya zaten. Bak, full item. Gidebildiğin en uzak yere git. Gitti. Kalkanı vardı. Aldım muhtemelen kalkanını.
Bak şimdi şuraya bir Q atacağım. Bak. Tam Banse'in bas falan.
Beni nasıl görüyorlar lan bunlar?
Hmm. Aa, tamam.
Zonyat, Zonyat, Zonyat.
Aa, yapma. Var ya senin W'un hayatımı kurtardı.
Hmm.
Can abi.
<laughs>
Senin o adamların red'e doğru bir tane W var. Thresh gelecek.